Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl mod menü yüklüyorum onu göstereceğim. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Böyle bir uygulama var. Minecraft P ustası diye. Şimdi buna geliyoruz arkadaşlar. İstediğiniz şey, mesela bina istiyorum ben. Binaya bakın. Oha. Güleri. Neyse amına koyayım, çok oyalandık, bunu soru olarak yapacaktım. Herhangi bir şeye girelim. Bu ne? Bak eklentilere geliyoruz. Şunu seçeceğim arkadaşlar. Mesela bunu yükledim. Eklentiyi yükle diyoruz. Bu arada bir reklam çıkabilir. Şu an onu korkuyorum. Neyse bu videoda şey yapmayayım. Stok video yaparım. İstersem yayınlarım. Bir daha bunu dersem kendimi sikerim. Minecraft oynaya giriyoruz. Minecraft'a tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, girdi şimdi. Bu arada beta oynuyorum. Çünkü bir yarram bilmiyorum. Anlayan anladı. Gir şimdi. Ananı sikeceğim. K. Nokta K T R. İçeri aktarımı başladı diyor. İçi aktarıldı diyecek. Ney? Nerede bu amına koydum? Skyblock tamam. Girme girme orospu çocuğu. Amına koyayım. Arkadaşlar bug'a girdi.